Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonraki ilk videomuzu çekiyoruz. Bu ne la? Herhalde önceden oynamışız. Neyse. Arkadaşlar ee, uzun zaman sonra ilk videomu çekiyorum. Sizleri çok özledim. Ee, siz de beni özlediyseniz bir like atın. Arkadaşlar ben daha demin beni kuzenim aradı. De, dedi ki Efe kanalına bir baksana. Baktım. Baktım on dört abone. yedi aboneden on dört abone yükselmişiz. Ben kaç abonede bıraktım YouTube'u? yedi. Olmuşuz on dört. Ben dedim ki video o zaman video çekmeye devam edeyim ve oyun kasıyor tabi ama video çekmeye devam edeyim dedim. Bu da uzun zaman sonraki ilk videom. Şimdi çok kişi bu videoyu görmeyeceğini biliyorum çünkü arkadaşlar em, lan ne diyeceğimi unuttum. Ee, arkadaşlar YouTube artık bıraktım biliyor herkes. Ama bildirimde e, ben size boşuna demiyordum. Abone olup bildirimleri açın. Bildirimleri açınca çünkü attığım videolardan haberdar oluyorsunuz. Öyle yapanlara haber olacak. Ama geçemiyorum şurayı. Geçeceğim oğlum seni. Öyle ya da böyle. Heh, ne dedim ben? Checkpoint almadık. Almıştım. Ben senin kafana. Hadi oğlum. Cam şimdi. Bir dakika kırk altı saniye olmuş başladı. Karakter nasıl arkadaşlar? Hala Robux'umuz yok, fakiriz. Olsun. Yani. İnşallah bir gün ben de kazanacağım. Olsun. Arkadaşlar video altı dakika sürsün. altı dakika sürecek. Video altı dakika sürecek. Videoyu montaj eklemeye çalışacağım. Acaba ekleyebilecek miyim? Bir tane uygulama indirdim. Video düzenleyici diye. Bakalım video ilk montajımız olabilecek mi? Aa! Arkadaşlar son, <coughs> son bölümlü videomda ismim, Roblox ismimi göstermiştim. İstek atın bana, beraber oynayak. Yani video çekerken ben sizi çağıracağım. Oynarız beraber. Videoda olursunuz ben zaten.
Hmm. <coughs> Çok hastayım arkadaşlar ya. Geçmiş olsun dileklerinizi yorumlara bekliyorum. Checkpoint aldım mı? Lan! Oyun kastı. Abi buradan anam zor geçer. Değiyoruz mu öldüğüm? Değiyoruz mu? Ha, tamam güzel o zaman. Ananı. Ya, ya böyle şans ya. Lan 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 lan. Arkadaşlar yüzümü açmayacağım bundan sonra videolarda. Açtığımda hep video şey oluyor. Kapanıyor. Ben dedim ne olacak? Of, oyun kastı. Oha, koşu parkuru biz mi bitirdik la? Ana. dört dakikada nasıl bitirdim ben orayı? Helal olsun. Bu ne abi, ben burayı nasıl geçeceğim? Böyle oynamak en mantıklısı. Ya ben buradan niye buraya atlayamadım? Atlasaydım keşke. Yani en azından denerdim. Bu arada arkadaşlar bundan sonra her gün video gelecek. Ya ben böyle iş. Konuşmayacağım abi parkur oynarken daha. Sustum arkadaşlar. Anam. Lan lan. Ama s**eceğim seni. Ben bu parkuru yapan an. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bye bye. Özlerim sizi. Asla bir daha sizi bırakmayacağım. Bye bye.